Ne kadar iyi bir öğretmen olduğunuzu biliyorum. Ama aynı zamanda bunu öğrendiğinde Bayan Prakash'ın hiç hoşuna gitmeyecektir. Şu anda hapiste olmasına rağmen bütün okullara size iş verilmemesini tembih etti. O yüzden sizin için okulumuzun ve çocukların geleceğini tehlikeye atamam. Ama eğer ihtiyacınız varsa para verebilirim.
Hayır efendim. Ben kimseden sadaka istemiyorum. Hem müdürü birkaç eşkıyadan korkan bir okulda çocuklara dürüst ve cesur olmalarını nasıl öğretebilirim? Ben kaş alabilirim, saç bakımı, boya, hepsini. Eğer öğretirseniz hemen öğrenirim. Hem yeni şeyler de öğrenmiş olurum. Lütfen bana bir iş verin. İşe gerçekten çok ihtiyacım var. Lütfen yardımcı olun.
Ama benim sana ihtiyacım yok. Git buradan. Git dedim.
Dikiş dikmeyi ve örmeyi çok iyi bilirim. Hem de çok çalışırım. Siparişlerinizin artmasına yardım ederim. Lütfen bana bir iş verin, lütfen.
Şu anda işlerim kötü. Ama eğer ileride açılırsa size haber veririm.
Şu anda size verebilecek bir işimiz yok. Durun.
Evet.
Sizin zor durumda olduğunuzu görünce kalbim buna dayanamadı. Yani durumunuzdan etkilendim. Eğer isterseniz evi temizleyebilirsiniz.
Peki. Temizlerim. Ne yapıyorsun? Uzak dur benden.
Dur, gitme. Neden benden kaçıyorsun? Dur!
Sen ona ne cüretle yan gözle bakarsın? Eğer bunu bir daha yaparsan gözlerini oyup eline veririm, anladın mı?
Neden? O senin neyin ki? Yoksa onu parayla mı satın aldın? Söylesene, ne kadar verdin ha? Ben fazlasını veririm.
Ona değer mi biçiyorsun ha? Ona değer mi biçiyorsun? Değeri bu. Değeri senin canın, tamam mı?
Ne yaptın? Delirdin mi sen?
Purvi, sen çok safsın. Doğruyla yanlışı ayırt edemiyorsun. Böyle alçak bir adam için çalışmayı nasıl kabul edersin? Ya senin başına bir şey gelseydi o zaman ne yapardım?
Ne?
Şoför! Onu hemen eve bırakın.
Peki efendim.
Senin yardımına ihtiyacım yok.
Sana hemen eve git dedim. Merak etme, ben seninle gelmeyeceğim. Ama tek başına gitmene de izin vermem. Git hadi.
Bu fırsattan yararlanıp şoförden Gacaraç hakkında bir şeyler öğrenebilirim.
Tamirci yok mu? Lastiklerin havasına bakılacak.
Virendra, git lastiklerin havasına bak.
Lastiklerin havası iyi.
Camı temizle.
Şu işi alabilirsem her şey yoluna girecek.
Purvi,
Seni sonra ararım. Virendra? Virendra, senin burada ne işin var?
burada çalışıyorum. Ama senin bu arabada ne işin var? Kimin arabası bu?
Eğer Virendra'ya Gacaraç'tan bahsedersem dün olduğu gibi çok sinirlenir. Şey, Nitu'nun.
Nitu da kim?
Arkadaşım Nitu. Ben onunla pazarda tanıştım. Şey, o e, illaki benim arabamla git diye tutturdu da. Şey, hava hava çok sıcak ya. Virendra, sen sen burada burada mı çalışıyorsun?
Para kazanmak için bir şey yapmalıyım, değil mi? Hiçbir iş küçük değildir Purvi. İş iştir.
Biliyorsun sen ve çocuklar için her şeyi yaparım. Hadi arabaya bin.
Lütfen Fil kurtar beni. Gerçekten çok korkuyorum. Lütfen Fil gel kurtar beni.
Cuhi neredesin? Cuhi?
Hey, dinle. Eğer çocuğunun hayatına değer veriyorsan hemen yüz bin rupiyle birlikte dükkanıma gel.
E, kimsin sen? Ve, ve bu saatte kızımı kaçırmaya nasıl cüret edersin? O kimin kızı biliyor musun? O köy muhtarı Virendra Pratap Singh'in kızı ve eğer bunu öğrenirse seni mahveder. Telefonu Cuhi'ye ver.
Demek öyle. Onun yüzünden elli bin rupi zarar ettim ben. Ve sen beni muhtarın ismiyle tehdit ediyorsun öyle mi? Şimdi bana yüz bin rupi değil iki yüz bin rupi vermek zorundasın. Ve eğer kızınızın yaşamasını istiyorsanız bir saat içinde paranın hepsini toplayıp dükkanıma gelin. Yoksa sizi uyarıyorum. Ona çok kötü şeyler yaparım.
Aa, hayır hayır, Cuhi ile konuşmam gerek. Alo. Alo.
Ne oldu?
Anjali yenge.
Ne, ne dedi? Adam ne dedi?
Ben, ben kim olduğunu bilmiyorum. Bilinmeyen numaradan aradı ve eğer eğer iki yüz bin rupi vermezsek Cuhi'yi bırakmayacağını söylüyor. Cuhi'yi serbest bırakmak için iki yüz bin rupi istiyor.
iki yüz bin mi? Bizim yiyecek alacak paramız bile yok. iki yüz bin rupiyi nereden bulacağız? Aman Tanrım.
Sen, sen merak etme. Ben, ben, ben bunu Virendra'ya söyleyeceğim. O mutlaka bir çözüm bulur. Biz, biz Cuhi'yi geri getireceğiz. Ben...
Tanrım, neler oluyor?
Virendra bir Cuhi'yi kaçırmış. Onu bırakmak için iki yüz bin rupi istiyor.
iki yüz bin rupi mi istiyor? Merak etme Purvi, Cuhi'ye hiçbir şey olmayacak.
Virendra.
Artık muhtar olmayabilirim ama polis hala bana eskisi gibi saygı ve hürmet gösteriyor. Bize yardım edeceklerine eminim.
Hadi çabuk polisi ara.
Bekle. Evet komiser bey.
Cuhi! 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 Cuhi!
Purvi, Cuhi nerede? Cuhi nerede Purvi?
Her yeri iyice arayın.
Sen neden ağlıyorsun? Cuhi nerede?
Şu köşeye de iyice bakın.
Cuhi! Şuraya da bakın.
Bu işe polisi karıştırarak kızının hayatını tehlikeye attın. Böyle bir şey yapacağını tahmin ediyordum.
O yüzden kızını sen gelmeden önce güvenli bir yere sakladım. Sana kızını kurtarmak için son bir şans daha veriyorum. Ama bu sefer beş kat daha fazla fidye istiyorum. Tam beş yüz bin rupi. Eğer bir kere daha kurnazlık yapmaya çalışırsan bu sefer kızının ölüsünü alacaksın. Bir saat içinde parayla birlikte tepenin üstündeki mabette ol. Tek başına.
O pislik kızımı alıp kaçmış olmalı. Ne olursa olsun kızımı bulmak zorundasınız.
Bize güvenin Bay Virendra. Cuhi'yi mutlaka bulacağız.
Alo. Ben Vrendra Pratap Singh. Ee, acaba kızım Juhi size geldi mi? Gelmedi mi? Tamam, önemli değil.
Çevredeki her yeri arayın, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.